Gümüş daha ne kadar kazandıracak diyenlere bilgi bombardımanı gelsin. Gümüş neden artıyor? Çin'de inanılmaz bir talep var. Sanayi talebi çok olsa da mücevherat talebi de bu talebin 3'te 1 kadar güçlü. Yani bildiğiniz gümüş kuyumcuları var. Peki sanayi ile gümüş ne alaka diyorsanız, gümüş hem enfeksiyonu önleme amaçlı hem de ikinci ve üçüncü yanıkların tedavisinde tıpta da kullanılıyor. Dünyada elektrikli araçlara olan talep çok ciddi artıyor. Gümüş elektriği çok iyi ilettiği için elektrikli araçların birçok parçasında da kullanılıyor. Bu araçların batarya ve elektronik kapsamlarında da kullanılıyor. Gümüş madenciliğinde enerji maliyeti, işçilik ve özellikle çevre kuralları katılaştığı için gümüşü çıkarma maliyeti de gittikçe artıyor. Dolayısıyla üretim maliyeti yükseliyor. Mesela bu sene gümüşün üretimi %1 arttı ama seneye düşme ihtimalinden bahsediliyor. Peki üretim %1 artarken talep ne oldu? Talep bu sene %4 arttı arkadaşlar. Peki talep edilen miktar üretilenin üstündeyse fiyat ne olur? Fiyat artar. Gümüş alım yöntemleri nelerdir ve gümüşün özellikle en çok para kazandırdığı dönemler ne zamandır merak ediyorsan bir sonraki videoda paylaşacağım. Şimdiden beni takip edip bildirimleri açmayı unutma. Biriniz bin olsun. Görüşürüz.